on yedi yaşındaki genç kız efendim staja giderken bu yaya yolundan geçmek istiyor. Olay mahalli burası efendim. Bakın araçlar nasıl hızlı geliyorlar. Bakın izleyin efendim, araçlar nasıl hızlı geliyorlar. Geçmeye çalışsam bakın hiç yavaşlamadı bile. Şu anda yolun ortasındayım. Geçmeye çalışıyorum. İşte burası, yaya geçidi burası. Esma Nur Aydın efendim on yedi yaşında işte burada hayatını kaybetti. Esma Nur Aydın on yedi yaşındaydı. Hayatının bağrındaydı. Staj yapıyordu. Yaya geçidinden karşıdan karşıya geçmek istedi. Staj yerine giderken, yaya geçidinden karşı karşıya geçmek isterken Cansu Ezer'in kullandığı araç bir anda Esma Nur Aydın'a çarptı ve elim kaza yaşandı. Adeta cinayet gibi bir kaza yaşandı ve yaya geçidinde yaşandı bu. Esma Nur Aydın komaya girdi, hastaneye yatırıldı. Günlerce süren hayat mücadelesini maalesef kaybetti. Olay mahkemeye taşındı. Mahkeme sürecinde Cansu Ezer, Esma Nur Aydın'ı ezen sürücü denetimli serbestlik alarak serbest kaldı. Fakat bir anda ortadan kayboldu. Bir anda ortadan kayboldu ve olan efendim işte taziye evindeyiz. Esma Nur Aydın hayatını kaybetti ve şimdi taziye evinde Esma Nur Aydın'ın ailesiyle röportajlar gerçekleştireceğiz. Sevgili seyirciler, taziye evinde bugün elim kazada hayatını kaybeden Esma Nur'un Aydın, Esma Nur Aydın'ın ailesiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Efendim başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun efendim. İlk önce isterseniz sizinle konuşalım. Efendim Esma Nur Aydın neyiniz olurdu?
Babasıyım ben.
Babası.
Babasıyım.
Olay nasıl gerçekleşti?
Ben eee, gemide çalışıyorum. Ben yurt dışındaydım o zaman. Kızım staja başlamıştı. Eee, ok- eee, okul stajıydı bu. Eee, sabah saatlerinde yaya geçidinden geçiyordu o staj yerine varmak için. Yaya geçidinden geçerken işte araba kendisi katil artık.
Canavar vuruyor çocuğuma. E, çok süratliymiş. Görgü tanıkları falan da var. Yavaşlama görmedim demiş şeyde. Görmediğini ifade etmiş ama yavaşlamaya falan çalışmış yani. O kadar süratliymiş. Çocuğumu öldürdü diyor. Ne, ne diyeyim başka? Ne diyebilirim yani? Tek çocuğumuzdu. Elimizden aldık.
Başın sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu anda Cansu Ezer çarpan kişi kayıplara karıştı. Bu mahkeme süreci nasıl geçti efendim?
Biz, e, biz on dört gün yoğun bakımda kaldı çocuğum. O yüzden pek fazla ilgilenemedik. E, ben benim bildiğim kadarıyla e, ifadesi alınıyor, serbest bırakılıyor. Sanırım Cumhur, e, savcı e, şey soruşturmayı başlatmıyor şey için. Daha Esma Nur'un durumu belli olmadığı için. Yani öyle biliyorum ben. Yanlış olabilir. Ama işte kaza e, ölüm haberini alınca kaçıyor. Kayıplara karışıyor. E, yakalama falan şeyi var. Hepsi savcı çıkartıyor ama şu anda aranıyor yani.
Peki efendim, öncelikle başınız sağ olsun. Gerçekten e, çok elim bir kaza, çok elim bir durum. Hayatının bağrındaydı kızınız. Kızınızı biraz e, anmak istesek anlatır mısınız bize?
Ya Esma Nur çok naif, çok temiz. Yani çok özel bir çocuktu gerçekten. Herkes de bunu söylüyor gelenler. Yani nasıl anlatayım çocuğum ben? Tek çocuğumdu zaten. Ha, kurallara uyan mesela karşıdan karşıya geçerken araba yoksa o, o şeyi geçmezdi. Yaya geçidi yoksa. O iki yüz metre ileri gider, o yaya geçidinden geçerdi benim çocuğum. Bize de hep uyarırdı. Yani çok temiz bir çocuktu Esma Nur. Hayalleri vardı. Mim, mimar, mimar olacaktı.
Ne hayalleri vardı?
Onunla bir İtalya şeyimiz vardı, hayalimiz. Beraber gezmeye gidecektik. İtalya'yı çok severdi. Mimarlık düşündüğü için oranın mimarisini çok severdi. Olmadı. Yani bütün hayalleri yarım kaldı çocuğun. Maalesef.
on dört gün yoğun bakımda kaldı kızınız. O süreci isterseniz.
O süreçte zaten karşı taraftan bize ne telefon ne bir başsağlığı hiçbir şey gelmedi yani. Onu en çok çok üzüldüm. Biz olsak biz vicdanlı insanlarız. O insanlarla yatar orada kalkarız. Ne olursa olsun korkmuş da olabilirsin. İnsan bir arar değil mi yani sonuçta? Hiçbir şey olmadı. Biz umutluyduk Esma Nur için kurtarılacak diye şey yaptık ama olmadı. on dört gün sonra hayatını kaybetti çocuğum.
Kızınızın kaza yaptığı haberini duyduğunuzda o anda ne hissettiniz?
Ben dediğim gibi Yunanistan'daydım o zaman. Tam gemiden e, gemideydim. Limandan ayrılıyorduk. Yani eşim aradı beni. E, şimdi orada olduğum için fazla da bir detay veremedi. İşte kaza yaptı ama korkma. E, durumu iyi, tedavi altına alındı diye ama inmen lazım. Sağ olsun şirketim hemen indirdi beni. E, şey oldu. E, ben geldim havalimanında doktor aradı beni. Aynı doktorun ifadesini söyleyeyim size. Şimdi orada öğrendim ben Atina Havalimanı'nda. Ee, Esma Nur dedi çok büyük bir trafik kazası geçirdi. Ee, bitkisel hayatın çizgisinde ben bu çocuğu ameliyat etsem de sonuç değişmeyecek, etmesem de dedi. Yani ölecek dedi bana resmen. Orada da ikna etti beni. Çünkü ben orada, ben dedim ki doktor bey dedim hani ben orada bile değilim. Doktor olan sensin. Bunu bana mı soruyorsun? Evet dedi, bu kararı size aldık dedi. Aynı böyle yani size bıraktık dedi.
Yani ben dedim ki yani bunu bana zorla söyletti yani. Dedim çocuğumu o zaman kesme dedim ya. Yani madem acı çekmesin dedim, yoğun bakıma alsın dedi. Aldı. Ondan sonra sağ olsunlar işte doktorlar falan girmişti devreye. Adnan Hoca var şeyde. Allah razı olsun o. İşte o ameliyata alıyor. Ben, ama olmadı. Mesela şey dedi hoca. Durum o kadar ağırmış ki ben bir şans vermek istedim dedi. Orada bile belliydi yani aslında da. Biz bir umut on dört gün yine zorla diyebilirim yaşattılar çocuğumu. Ama olmadı. Tutunamadı hayatı.
Cansu Ezer'in ortadan kaybolduğunu duyduğunuz an ne hissettiniz, ne yaptınız?
Gerçekten yani ne, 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 ne söyleyeyim, katil yani dediğim gibi ne aradılar ne sordular yani bir insan bir baş sağladılar ki hani sonra da kaçtığını duydum, şok oldum ya, yani bu insanlık değil bu, katil bu ya, resmen katil, çocuğumun canına kastetti ve kaçtı. Bu kadar kolay mı ya? Yani bu kadar kolay olamaz böyle şeyler. İnsanın vicdan olması lazım. Ama yokmuş demek.
Denetimli serbestlik verilmesi normal mi?
Yani onu bilmiyorum yani şey, bence normal değil ya. Sonuçta eskiden böyle şey olurdu mesela, haksız olsam bile seni içeri alırlardı ki karşı taraf sana zarar vermesin diye. Ama kadın çıkmış, çok ilginç. Çok ilginç.
Karşı taraftan size herhangi bir taziye geldi mi?
Yok, gelmedi. Gelmedi. Şöyle dün akşam e, cenaze için e, başsağlığına gelmek istemişler. Dedim ya on dört gün yoktunuz. Daha başkası tarafından haber gönderiliyor. on dört gün yoktunuz yani yanımda hastanede. Şimdi mi geleceksiniz dedim. Eğer dedim çok üzülüyorsanız Cansu Dere'yi teslim edin, ondan sonra gelin yanıma dedim şey karakola. Bilmiyorum ne, ne yapacaklar, ne edecekler. Hala kaçıyor kendisi.
Hislerinizi, duygularınızı alabilir miyiz?
Ben babaannesiyim.
Babaannesi.
Adalet istiyorum ben. Benim yavrumun hayalleri yıkıldı. Bizi öldürdüler, bizi bitirdiler. Biz adalet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Cansu mudur nedir benim çocuğumu hayallerini yıktı. Sebebi oldu yani. Bir taneydi, çok kıymetlimdi. Ne diyeyim ki başka? Adalet istiyoruz. E, tez a, e, şu anda yakalansın istiyorum ben.
Torununuzu kaybettiğinizde neler hissettiniz efendim?
Bittim, öldüm ben. O, o anda yoktum yani, öldüm, bittim. Yani ne olabilir ki başka? Ne diyeyim ki?
Torununuzun hayalleri nelerdi?
Benim torunum mimar olacaktı. Çok güzel bir çocuk yetiştirmişti annesi babası. Gurur duyuyordum bundan. Ama bizi o kadar büyük yaraladılar ki, yaraladılar ki benim çocuğum açmamış bir tomurcuktu. Söndürdüler, kopardılar, aldılar bizden. O kadın aldı. Onun yakalanmasını istiyorum bir an önce. Adalet istiyorum. Ne isteyeyim başka?
Kader bir taraftan yani ne olacağını da bilemiyoruz değil mi efendim? on yedi yaşında torununuz.
Benim çocuğum belki kendi Allah tarafından ölecekti, tabii öleceğiz. Ama sebebi oldu. Sebep oldu çocuğuma. O kadar yani. Ne olsun?
Efendim yaya geçidi.
Yaya geçidi, evet. Benim çocuğum bir de o kadar tekbirli bir çocuk ki bir söz konuşmadan önce düşünen, adımını atmadan önce iyice düşünen bir çocuktu. Benim çocuğumu Yaraladı, bitirdi yani. Hayallerini yıktı. Aldı bizden.
Bir sene sonra üniversite sınavına girecekti herhalde.
Evet, evet. Staj görüyordu yavrum. Çok mutluydu, çok mutlu olacaktı, olamadı yani, ne diyeyim.
Peki efendim, son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben son olarak adalet istiyorum. O kadının yakalanmasını istiyorum tez günde. Ne isteyeyim başka? Yok, bu ülkede adalet yok. Suçlular dışarıda, bitti. Başka bir şey demiyorum ben.
CANSU Ezer kimdir?
Tanımam bilmem çocuğumun katili. Tanımam bilmem ama çocuğumun katili. Bu kadar. Değil mi? Öyle.
Size sorayım efendim. Böyle göz göre göre ortadan nasıl kayboldu CANSU Ezer?
Vallahi onu bilmiyorum. Onu artık bu kimse, o ilgilen, ilgilenenler kimse ona sormak lazım. Çünkü çocuğumuzun hayatı için uğraştık. Pek de ilgilenemedik kendisiyle. Zaten avukatlar da verdik. Avukatlar ilgileniyor şu anda. Artık onu bilemeyeceğim. Ama devletimize güveniyoruz. Mutlaka onun cezasını verecektir. Cumhurbaşkanımıza da güveniyoruz. Mutlaka verecektir onun cezasını. Bu da bizim devletimiz.
Sizi dinleyelim efendim. Sizi tanıyalım.
Sevgi Aydın, ben annesiyim.
Annesiniz efendim, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Ee, böyle durumlarda neler hissediyorsunuz diye sormak,
Ciğerim yanıyor. Ciğerim yanıyor. Çok üzgünüm. Tarifi yok. Acının tarifi yok. Çok zor. Canımın yarısı gitti. Hayatım bitti benim.
o kazayı ilk duyduğunuzda neler hissettiniz efendim?
Kazayı ilk duyduğumda çocuğum zaten üç dakika öncesi beni aramıştı. Anneciğim ben indim demişti otobüsten. Allah'a emanet ol yavrum dedim. Kapattım zaten üç dakika sonra olmuş. Ben de bir yarım saat sonra haber aldım. Ben zaten çocuğumu hemen aradım. Haber alamayınca ben hastaneye zaten öldü diye gittim yavrum. Öldü diye gittim. Ben de o zaman bittim zaten. O günden beri şoktayım hala. Çok kötüyüm. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Esma, Esma Nur
Çok tatlı bir çocuktu. Çok ince. Herkese dokunmuş yavrum. Yüreği çok güzeldi. Melek gibiydi yavrum. on dakika tanıyanlar bile bu cenazesinden haberiniz var mı bilmiyorum ama burası doldu taştı. Herkese dokundu. Yüreği çok güzeldi yavrumun. Melek gibiydi. Ama benim papatyamı, çiçeğimi soldurdular.
ezen şahıs da ortadan kayboldu.
Bitirdiler. Zaten on dört gün biz öldük. Ben zaten hiç dedim ki kimse kimseyi isteyerek öldürmez. O, o tarafta hiç değildim. Yeter ki yavrum yaşasın. Ben onun derdindeydim ama yavrum öldükten sonra gerçekten Allah'a havale ediyorum. Onun da ciğeri yansın. Allah yaksın ciğerini.
İnsan, insan olan gelir bir korkabilir. Her yere göndermiş haber ama bize bir mesaj atabilir. Bir özür dileyebilir, yanınızdayız der. Geçmiş olsun der, istemeyerek yaptım der ama hiçbir şey olmadı. O yüzden çok sinirliyim. Çocuğumu kaybettikten sonra çok sinirliyim. Çok üzgünüm. Affetmiyorum.
Kızınızın tabii her gencin olduğu gibi hedefleri vardı değil mi efendim?
Evet, benim yavrumun çok hedefleri vardı. Mimarlık okuyordu, mimar olmak istiyordu. Mimarlık şirketi kurmak istiyordu. Hep hayalleri vardı yavrumun. Ama söndürdüler. Yavrumu bitirdiler.
Peki efendim, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Efendim birkaç cümle de sizden alalım. Siz dediniz.
Ben dedesiyim. O anda biz Sivas'taydık, burada değildik. Kazaya alışın tabii apar topar geldik. Bir umut bekledik yani ameliyat oluşun biraz da dedik herhalde kurtulacak diye bayağı ümit etmiştik. İşte iki hafta yoğun bakımdan çıkamadı. Ya bizim bir tanemiz Esma.
O anda neler hissettiniz efendim?
Hep umut ettim yaşayacak ama kurtaramadık. Esma bir taneydi bu devirde öyle yetişen yani ortamı görüyoruz. Esma bir taneydi yani. Çok inançlı, namazını niyazını kılan bir kızdı. Kuralları da uyardı yani. Tam o olay anını göremedim ama bilmiyorum yani yüzde yüz suçlu karşı taraf. Yani bir otuzundan yirmiden sen daha iyi bilirsin. Vursa o hale gelir mi insan? Gelmez. Karşı tarafta iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Yani iyi niyetli olsaydı gelirdi bir geçmiş olsun işte. Tabii kazadır yani kimse gidip dururken insan öldürmez, tanımıyoruz, bilmiyoruz sonuçta. Niye öldürsün? Ama orada kurallara uymamış o. Artık telefondan mı oynuyor? Dediklerine göre işe geç kalmış. İşe beş dakika geç kalsan ne olur yani beş dakika geç gidersin. Birisinin hayatına kastetmektense dersin ki ben trafiğe tıkandım, yakalandım on dakika geç geleceğim dersin. Orada kural ihlalına gerek yoktu yani.
Sizin kızınız bir de yaya geçidinde yani.
Yani, yani zaten oraya geldiği zaman normal şekilde ya hızını düşürmesi lazım değil mi? Tabii orada yirmi şey gösteriyormuş tabelada. Sürat yirmi yani sen en az bizim tahminimiz yetmiş seksenden vurmuş gibi öyle taklattırıyor kafası yere düşüyor yani asfalta.
Kaybolması için ne diyeceksiniz efendim?
Demek ki o bekliyordu herhalde. Belki de iki üç gün önce kaybolmuş yani. Şeyi bekliyordu süreci.
Yurt dışına çıkmış olabilir mi?
O belki aynı çıktı zaten çıktı olabilir diyorlar ilk gün yani. Öyle bir şey şansı varsa gitmiş de olabilir yani bilmiyoruz. İnşallah gitmemiştir.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Adalet ne diyelim?
Siz, siz neyi oluyorsunuz?
Komşumuz üç senedir aynı apartmanda beraber oturuyorduk. Karşı karşıyaydık. Esma farklı bir kızdı. Yani aklıma geldiği zaman şuram tüyümleniyor. Allah babasına anasına sabır versin. Ama adalet, bir kız can çekerken bu nasıl içeri girip de dışarı çıkıyor ya? Böyle bir, ben de akşama kadar trafikteyim ama en azından şu acıyı paylaşabilirdi. Hiç mi bunun ailesinden hastanede kimse yoktu? Yalnız bıraktı. Ölenden sonra mı şey yapacaktı? Bu arkadaşımız dün akşam bir tanesi geldi. Bu bayan çok sert bir araba kullanırmış. O gitsin ondan sonra çıkayım diyordu arkadaşım. Yani mutlaka bir yere toslayacağı belliydi diyor ya. Yazık günah bizim çocuğa geldi. Babasına anasına sabır. Allah böyle acı kimseye göstermesin. Adalet. Ne diyelim?
Komşu olarak ne hissediyorsunuz? Yani Esma Nur'u tanır mıydınız?
Tanırdık. Komşu olarak, komşu değil, biz bir aileydik burada. Komşudan ziyade bir aileyiz. Yani açıklayamayayım yani. Hisler şu an biz içimizde yaşıyoruz yani. Yani acımızı biz içimizde yaşıyoruz. Dediğim gibi bir an önce adaletin tecelli etmesini istiyoruz. Adalet tecelli ettiği zaman da kalkıp da kefaretle şunda bunda salığı verilmemesini istiyoruz. Bu sadece bugün bizim başımıza değil, herkesin başına gelecek bir durum. Yani kurallara uymalarını istiyoruz. Gerçekten bir bürokrasi boşluğu var. Yani ben açıkça söyleyeyim, devletin burada buna el atmasını istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Erdinç İnan. Esma Nur'un komşusuyum.
Ne söyleyeceksiniz? Arkadaş mıydınız? Tanır mıydınız? Esma Nur nasıldı? Nasıl bir insandı? Nasıl bir gençti?
Esma Nur çok iyi bir genç kızdı. Kendisi gerçekten çok e, akıllı, edepli. Hatta şöyle söyleyebilirim, sanki e, on yedi yaşında değil de yirmi yedi otuz yedi yaşında bir kız gibiydi yani. Ağırbaşlı, çok efendi, hanım hanım bir kız kardeşimizdi. Bizim canımızdı diyebilirim yani.
Ne hissettiniz haberi aldığınızda?
Haber aldığımızda yani çalışıyordum işte, telefon geldi. Anlattılar, böyle böyle dediler. Yani o an dünya başıma yıkıldı diyebilirim yani gerçekten. Hemen bir Can abiyle hastaneye koştuk. İşte orada zaten aile